Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz Şerif? Yeni arabamızı sökeceğiz. Hadi. Ama bana arkasına gideceğiz.
Bugün arabanın poşetlerini sökeceğiz.
Öldü.
Bakın burada bakın yapmışız. Bakın yırtılmış ama üstünü kapatıyoruz.
Baba, bunun arkasına mı geçiyorsun?
Dur arkadaşlar en çok şeyi merak ediyorum ben.
He?
Allah yere düşüyor. Oturuyor musunuz?
Baba bunun arkasına gideceğiz değil mi?
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın şurada. Dur burada şey yapmıştık. Adı neydi Şerif?
Oyun.
Oyun değil de oyun değil, oyun değil. Karne, karne. Dur şurası açacağım.
Karne gününde ne yapmıştık?
Bakın açıyorum. Şurası bak. Görüyor musunuz? Şurada oturma yüzeyi var. Görmüyorsunuz bak. Devam ediyoruz. Kapandı birden ama bilmiyorum neye kapandı. Au. <laughs> Bakın şurada ateş şeyi de var. Hem bak. Çok güzel. Neresi babacığım? O köşe olabilir baba, o köşe.
Baba kim? Baba o değil mi?
Evet, orası çok sakin. Şöyle bir böyle sakin bir yer. Evet çocuklar bakın yaptık arkadaşlar Şerif'le. Şerif arkayı, ben de öne sikeceğiz. Ama ilk önce önleri.
Ama ben onu sökmek istiyorum. Babamdan baba. Baba şuraya çeker.
Bu oraya park et. Allah. Tamam baba burası olur.
Baba olmaz. İnsanlar orada.
Bir şey olmaz Şerif. İnsanlar bize ne zararı var? Heh, tamam oldu.
Baba bu da olmaz ki.
Aşağı.
Oradan böyle dönsek orada yapacaktı.
Burası daha güzel evet. Dur bir dakika. Kameramı ver.
Ben şimdi çekmeye başlayacağız. Hangisini çekelim? Hayır onu şimdi onu en son yapacağız. Onu en son. Ay, arkadaşlar bakın burada böcek var. İçinde böcek kalmış. Bakın örümcek. Ben jelatini sökeceğiz.
Allah dur dur.
Arkadaşlar bu jelatini sökeceğiz. Sök. Aha arkadaşlar örümcek de burada kalmış. Örümcek mi bu? Aha kalmış şimdi. Ay böcek. Aa plastik. Arkadaşlar koltuğu çekeceğiz. Hadi herkes bak. İlk önce Şerif sonra ben. Hadi Şerif. Evet. Çek. Çıkmıyor bu. Bak. Çek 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 çek. Ya. Bana bakalım. Ay çok sertmiş bu. Ya ya. Allah. Allah. Keşke bir şey. Yardım gerekiyor vallahi bu. Yapıyor. Aha. Bu. Bir yardım yok. Ya yardım lazım. Bismillah. Yardım lazım bize. İçerisi buz gibiymiş ya. Dondu bana. Arkadaşlar kanalımıza abone olun. Abone olun, abone. Bakın bakıyorum 33 abone var. 90 abone olman gerekiyor.
Seçin. Bu kadar arkası yok. Bakın arkadaşlar hafta bir hafta içerisinde 1 milyon olmazsa artık video çekmeyecek size. Bak aynı bir yıl gibi ve hiç video çekmezsin. Tamam. Evet, çektin mi? Hedefimiz bu sefer 1 milyon olmak. Yo 2 bin. Sen.
Dur.
Arkadaşlar şimdi ben adı neydi? Şoför koltuğunu sökeceğim. Şu koltuğu sökeceğim bakalım. Hadi önünde en son benim arkadaşım vardır. Tamam. Onun yardım istiyor. Yok yardım edemem. Ben sökerim zaten. Hoppala. Yaptık. Şöyle. Hemen şuradan sökelim. Şöyle kıyafetini çıkartalım. Oh. Ben bu sefer ciddi yapıyorum ha. Şöyle çıkartalım ki. Burada 1 milyon. Bakın 1 milyon olmazsa artık video sökeceğim. Yardım edeyim. Yok gerek yok bana. Gerek yok dedim ama. Orası ne? Ne oldu? Ne düştü? Düştü mü? Şabakın çıktı benimki de. Bakın. Adam bu hareket ediyor. Bu hareket ediyorum. Lan poşet gitti. Arkadaşlar burada işte koltukta. Ya köpek kaldı. Şimdi. Tamam. Kalkın burada. Senin çok küçük oldu. Yaptım. Koltuğun yanına koyayım. Şimdi arkası. Hadi ikini çekiyorum. Bu ne lan? Ben hemen yaptım.
Ben
Şurası da. Şurada. Bu niye yapışıyor?
şey var. Sen sök bunu. Araya. Aha. Arkadaşlar bakın en çok sevdiğim yer. Burası arkadaşlar açılıyor ya.
Aa, ama bagajda kaldı bu.
Bu bagajda kaldı.
Ama bagajı açma.
Ha, evet açalım. Dur dur dur. Şey orada.
Oha. Açıldı lan. İki yerden bir de. He. Bir tane ayrı bu. Araba hepsini söküyorum ha. Sökelim ki. Arabanın şeyi yapalım. Allah kafam. Allah var ya. Aaaa! Burada. Sıkıştım mı lan? Ama ben buraya bunu söküyorum ha. Ay Şerif. Vallahi arkadaşlar burası zormuş ha. Allah sana. Ana ben bunu söküyorum vallahi. Çek hadi. Dur. Koltuk. İzin verir misin lan? Kardeşim çık. Aha. Dur arkasına bak. Adam. Tamam. Arkadaşlar bakın hiç kimse yapmıyor arabası sokma. Lan ayağımı sıkıştırdın. Allah seni. Şöyle bak.
Ya. Ha, kaptı. Allah'ım arkadaşlar. Benim dönemezdim hıyar. Lan yeter lan, ayağım sıkıştı. Dur dur dur, şunu çıkartayım. Valla. Şaka mı bu ya? Ya şey yapma. Ya dur bir dakika, dur dur kaldı. Tekerlek kaldı, tekerlek kaldı. Ben tekerlek kaldı. Arkadaşlar şeyimiz de var. Arkadaşlar bu ne be? Ah! Ya, abi bu ne? Baba koltuk kalması lazım. Koltuk altı da kaldı. Bakın durun, durun bakın çıkıyor. Aha. Baba altı çok büyük bardak yeri. Lan nasıl? Nasıl? Burada da var mı? Yok orada yok. Bak arkadaşlar burada. Bakın burada bardak yeri var. O zaman kim buraya? Ulan niye buraya binecek? Burada, burada bebekler için de var. Hadi gelin. Sen benim amacım burada geliyorum. Yap. Valla ben gidip geleceğim buraya. Arkadaşlar. Kuku. Ben buraya savaşacağım, durun. Söküyorum. Arkadaşlar ay. Ben. Ya. Lan bu ne ya? Hava keşke yazmışlar. Koca başım. Bu sen kaymış. Aferin olsun. Bir dakika. Bunu açılıyor mu? Açılıyor mu? Şu yastık koyayım da. Ayaklar birleşmiş. Açılıyor mu? Açılıyor mu? Açılıyor mu burası? Dur ben tuvaletimi yapmaya geçtim arkadaş. Aç, söktü direkt. Arkası buraya.
Yeah. Araba sürmüş. Elim. Bak burada da bir şey var. Ben buraya çömeltmeye diye. Parmaklarım gitti. Allah. Arkadaşlar sökmeye devam ediyoruz ama şey yapamıyorum ya. Makas keşke olsaydı canımızda. Nasıl sökemiyorum. Bu ne lan? Ya yağmur mu yağdı? Sel mi aktı belli değil. Ya. Yok şu değil mi? Ay, ben bir saç tabağı bitirdim. Şöyle.
Bak arkadaşlar bazıları yorumlar kötü kötü yapıyorlar ha. Bazıları delisin. Bu arabanın niye arkasını plakasını gösteriyorsun? Bazıları da şey yazmış. Bir kişi de bunun elektrikli, bak o delik diyenler var ya. Vallahi şu otomatikli olsaydı daha güzel diyordu. Zaten bu oğlum otomatikli. Allah, otomatikli ne olacak ki? Araba aynı, otomatik de aynı. Yani otomatik birazcık farklı. He, tamam. Sökelim. Şerif arkası iyi mi? Arkaya poşet atıyor. Şerif atma oraya içeri ya. Allah. Lan bu kaybına bak bir hale bak. Bak bak. Like, like, like atın, like. Oraya onu da like. Ya hep bana bu şey oluyor ya. Aa. Dur arkadaşım, tam delik buldum burada. Geçtim. Arkaya bir tane poşet alayım. Kapat kapıyı, kapat. Ben oyun oynuyor bu da geliyor. Ama arkadaşlar oyun da oynanıyor. Ekranda. Videonun sonunda size hem arabayı süreceğiz hem de oyun göstereceğim. Bir dakika. Açacağım ben burayı. Bakın arkadaşlar. Ya çok güzel burası bakın. Baba burası oturuluyor mu? Yoksa kırılır mı?
Aa.
Bardaklık yeridir orası.
İyi. Ama buraya otursa kırılır. Aha. Burada sen lastik gördüm. Şimdi sen mi lastiği koydun? Ben bunu nasıl çıkartacağım? Aha. Lan çıkıyor mu bu?
Onu koparman gerekiyor kızım. Sonra koparırız. Kalsın istersen.
Ay ağzında. Bak bu hala oyun oynuyor. Lan gelsene buraya Şerif. Açık mı? Arkadaşlar biz gereken söktük ama altta da birazcık daha kaldı. Onun için bunu sökmeye çalışacağız. Ay inşallah sökülüyor. Sökülmezse bakın altta, bak altta kalmış. Bak altta saklı kalmış. Görüyor musunuz? Ya açıldı. Durun bir dakika. Bir yok. Ya bu hep araba çarpıyor. Bir göster göster. Bu ya. Bana çıktı bana bak.
Evet.
Arkadaşlar sıkıştık da. Oha. Aa, bu ne lan?
Mavi de burada var.
Ne oldu?
Nasıl açtınız? Açarım ben. Benim adım Azra.
Bir dakika kızım.
Biraz ne yapacağız?
Bir dakika.
Bana nasıl açtınız?
Bir dakika, onu ayarlamamız gerekiyor. Tamam, naylonu aldın.
Evet.
Naylon kalmadı.
Yok.
Bir dakika, şurada bir şey kalmış.
Baba bunları düzeltmemiz lazım.
Bir dakika, tamam tamam. Bir dakika. Hı.
Koyuyorum oraya. Aa. Şimdi ben gireceğim içeriye. Şimdi sen arkaya git. Kamera. Aa! Başkasını da unuttuk. Bakın bunu unuttuk. Şey bunu unutmuşuz. Evet.
Abi bir tanesi şey.
Ben buraya sıkacağım.
O kadar kalmadı zaten. Hadi.
Ben zaten şey yapıyorsun. Tamam. Çok güzel oldu. Burası son bu şekilde. Arkadaşlar AVM'den adamların gizli gizli şey yapıyoruz.
Aa.
Bakın. Abi niye çalışmıyor? Çalışması gerekiyor.
Ya taşmıyor. Gece de taşıyor.
Değil.
Ama bak burada ne yapmış?
Orası ışık. Bunu şu seninkine.
Bunu da çıkma yapmıyor.
Aa sende de aynı var aynı şekilde. Hiç bana yok.
Bu ne ki?
Bakayım bende de var. Ben buraya bir şeyler sıkıştırıyoruz. Kapat. Bu şeyleri de yapalım. Hadi gel.
Onlar ayrı kızım.
Ayağları gittik.
Bana şey değil mi?
Hadi o zaman gidelim. Ne bekliyoruz?
Hadi.
Çöpe. Arkadaşlar şimdi gidip oradaki poşetleri alıp çöpe atacağız değil mi içeri?
Aha.
O zaman ne yapalım? Fokus fokus yapalım mı?
Gitar asıl.
Fokus fokus abrakadabra hemen poşetin çöpün yanına gelelim.
Peki.
Bu hoppa çöpün yanına geldik bakalım. Aha bu nereden çıktı be? Oy çarp. Görüşürüz. Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.